Bu nasıl bir sahne? Vallahi tohuna giriyorlar. Bekle la, bunları keseceğiz. Şu ölür. Oğlum giremiyorum ya. Şu ölür mü? Bir saniye.
Oğlum keşke sana bir de hepsi benim sana spike atsın.
Vallahi tohuna girdiler ya. Dur şu cıstı keseyim ben. Vallahi kestim cıstı. Bekle. Bunu da kestim.
Katmışlardır var ya.
Bekle, bu Rio'yu da alacağım. Tor 7, Tor 7 tek atıp ton atacağım. Attım ve attım. Yaptım vallahi bak. Bedavadan 3 kill bak.
Epeleyemedi.
<laughs> Şu Warrior ne geziyor? Yani bir 250 bin kişinin içinde dur ne atayım la buna, illüzyon atayım. Warrior'u sokmuşlar.
O dedi lan ben ayın 9'unda gelebilirim ha. Gelin mi abiye onu?
Bunlar vs atmaz. <laughs> Atacak atacak.
Birini nerede kestin dedi de adamı bilmiyorum. Gel dur şurada atalım biz. Malatya'yla. Dual VB'si var ya. VB sıkıntı.
Aynen.
Bir üstünü açsın da. Saf damage vuruyor ya VB, ondan dolayı.
Aynen.
Yani şu an anti devsiz yiyorum diyeyim sana. Ama fazla yaramıyor.
Aynen. Gitti ya.
Hata düşük galiba.
Bir sonraki Spike'a düştü.
Aynen. Aleykümselam Mehmet, hoş geldin. Farm yapacak Salifer sona gitsin demiş. Ha doğru. Ya bu farmer marmer kesme muhabbeti nereden türedi ya? Yani Andream'da dokunulmazlık mı var?
<laughs> Bilmiyorum, biri yazdı direkt.
Ben bilmiyorum ki. 15 yıl önce de burada şey vardı abi. PK alanıydı yine bura. Ben buralı oynarım da Bedo sürekli illüzyon yiyeceğim.
<laughs> Aynen, görünmeyen asas. Yine görünmüyor.
Şu tekli defi. Aha lan defsiz yakaladım.
Minor atıyor bu, şuna bir vurayım da defçeyi yok. Ya oğlum şunu atmayın. Kör müsünüz? İki kişisiniz ya.
<laughs>
Bir saniye dur. Potu iç. Biraz HP azaltın <laughs> diyorum. X'i bir atıyor illüzyonu biliyor musun? Şeyi de yok. Yolu yordamı da yok.
Burada senin kürünü bitirirler.
Abi dur dur. Bekle ben şu Lere'yi keseceğim. Bir tane daha illüzyon atsın. Spike sekti, şansıma tüküreyim.
Hadi ya.
Hı hı. Şimdi defansı bitiyor bunun. Şimdi öldü işte. Bekle dur dur dur. HP'yi azaltacağım. Vur vur la, vur bana vur. Vur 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 vur. Hiçbir şey basmıyor. Neyse kestik dedim, kaçar biliyor musun? Akrebe teşekkür edeyim la. 24 saatlik bu arada. Şurada adamlar var. Bir loop açayım. Şu nick'e bakar mısın? Tek cigara yap dönelim. 2005'te böyle çarlar vardı oğlum.
Beşliklere aynen öyle.
Vallahi sansasyonel. Şunu bir kahramanlık yapıp şuna dalayım ya, dur bir. Miyav'a bakayım, bu da ölmüyor. Aa şu sek açmış lan Meto. Dur oğlum ben Z'ye geldim. Bak Meto şeyle ha. Tora oturdu. Dur dur dur.
Aynen.
Cigara da bana vuruyor.
<laughs>
Meto bay bay kanki. Şimdi o cigarayı dur. Yakalayayım onu. Abi bu yok yani, öyle bir dünya yok maalesef. Şunu Brave Mage'i kesebilir miyim diyeceğim. Asası var. Bir tane okçu var. Hele dur lan, kimse yok. Ben bununla oynarım burada. Bu gate atabilir mi?
Valkyrie'yi görünür yap. Dur yapayım. Bahamut ama Valkyrie değil bak böyle. Ne zaman bir şey yapsam bir adam geliyor ya. Gel la gel. Show. Tam bas SC'ni o zaman. Show'cum. Tamam. Bir tane daha asas var. Bak Life It bastı, gelip bana vurmazsa iyi, vurursa söverim. Bu arada adamda 9 şart var ha. Durmam durmam, devam et. Bana böyle HP 3'e geldiği zaman otur kalk yapma. Ha ne yapacağım merak ediyorum ya. Bir saniye oturalım biz de hadi. Ben bir chat'e bakayım abi. Spike çok sekiyor. Lan bu MD var ya, bu MD'nin ağzına sıçayım. Nasıl bir MD anlamadım. Harbiden çok sekiyor. 200 milyarlık çarlardan bahsediliyor. Ben 200 bin TL ile ailemle 3 kişi ev aldık. 10 yıldır ödemeye <laughs> çalışıyoruz. Sizce hak mı? Tugay orada da işte para devreye giriyor. Maddi durum devreye giriyor diyelim. Şova fazla zaman ayırmaya gerek yok çünkü bizi uğraştıracak. Kanka altına yapacağım bir git konusunda Andream da yemiyor. Dediğiniz şey olmaz. Dur la, adam var burada. Angel bastı adam şeye, Priest'e. Bana bir tane mesh de vuruyor. Bir saniye dur. İlk bu Niv'i keseceğim biliyor musun? Bak bu ezik. Wolf'ünü attın ve öldüm.
Bana bir şey geldi de galiba çıt diye bir ses geldi. Ne geldi bilmiyorum.
Host geldi. <laughs> Sana bir kişi hostladılar.
Bir kişi host attı. <laughs> O zaman o hostun adına şu nivi kesmemiz lazım. Bekle. Tamam. Matras kalla da atalım. Bekle.
O neydi lan,
Lig
Oğlum bu John ne yapıyor?
tek yedi.
şey.
Yani ben neyse boş ver ya, hiç konuşmayacağım bu olayları. Dur şurayı doldursunlar da bari burada adam keseriz. Cigarayı kesek. Toro oturdu. HP'si geldi. Bu patek yiyecek abi o. Parazitli. Kürüdagi ay şimdi geldi.
Aynen.
Dur ben kuryanı keserim o arada. Bende evet. MVS de ölür lan. Ay. Bir saniye ben şu cigara niye ismi o kadar gıcıma gitti ya? Şu ölsün bir. Vallahi bir sürekli gözüme çarpıyor. Klan başkanı diye mi acaba? Anlamadım böyle. Onu kase verdik. Şu Abdullah Bedo bir banla şunu uzaklaştır ya. Barzo da istiyor. Tamam bir saniye. Barzo gidiyor mu? Bir saniye durur musun? Ya oğlum bir durun. Kim atacaksa ilk onunla atalım. Allah'ım ya Rabbim ne kanser bir şey ya. Gel la Barzo. Flood'um da yok ki. Aa, biri gidiyor biri geliyor. Allah için şov bir dur ya. Bir saniye karışma. Bir saniye dur. Cortex sen de dur lütfen. Ama bak bunu çekecekler. Ben sana söyleyeyim Barzo'yu. Boşuna VS atıyorum.
Ali Reis sen olimpiyadaydın değil mi?
Bir daha da minor atma kimseye. Ne?
Sen olimpiyada oynuyordun değil mi? Eskiden.
Edanal Olimpiyada oynuyordum.
Doğru. Ha hakikaten Edana'da şey Mesut'la beraberdik değil mi?
Ama evet ama çok eskiden bahsediyoruz.
Yani. Kaç?
2010 öncesiydi daha yani 2010 öncesinden bahsediyoruz.
2007, 2007, 2008 falan işte.
Hmm. Şovla atalım. Şov SC'sini basmış. Aç.
Oğlum harbiden yaşlanmışız lan.
Ruh hastası.
Bir tane daha asas var burada. Bak kürü çevirip pot içersem ölmeyeceğim galiba. Aynen. Bence bunların SC'si yok. Ben keserim ya, dur. Bir lupu açayım. Çok amatörce oynuyorlar gibime geldi. Bak bu Jester fazla sağlam değil gibi. Vuramadım ha, şimdi vurdum. Bak onu rez desin. Tamam, o gelene kadar ben burayla oynarım. Hemen Priest'e dönüyoruz. Şimdi güle güle. Ton.